Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel, en özel görüntülerinden topladığım ve yepyeni karelerinden hazırladığım en özel bir videonu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım ÖzBerk çiftinin hayranları hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam ederler. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En tatlı karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.